Böylece bir videonun daha sonuna geldik Queen'lerim. Bu video belki de size bir işarettir Queen'lerim. Belki de yakında beni küpeyle görürsünüz. Yani kesinlikle bir şey bildiğimden değil yani. Hani anlarsınız ya işte. Belki yani. Queen şu anda size bir şeyler demeye çalışıyor arkadaşlar. Evet Queen'lerim, anlayan anladı zaten. Muhtemelen Toca Life'a gelecek yeni sürümden bahsetti. Ay, Allah kahretsin, söyledim. Queen'lerim hav hav. Vanilya Allah aşkına bunun neresi tipsiz? Hav hav. Yok ya, Allah Allah, neden ben oluyormuşum, sen ol. Bir kere ben bu olacağım. Hav hav. Al bunu vanilya ya. Bana ne, ben bu olacağım. Hav hav. Ya küsme. Hav hav. Öf iyi tamam, al bu sen ol ya öf. Aslında bu da tatlı. Ama öbürü daha tatlı Queen'lerim. Bakın bunun kirpikleri bana benziyor. Vanilya, bunun kirpikleri sana benziyor mu? Bak benimkine benziyor. Bu benim olsun. Hav hav. Öf vanilya aman. Ne kadar huysuz köpeğim var benim de ya. Hav hav. Tamam neyse, şimdi oyunu anlatıyorum, tamam mı Queen'lerim? Burası
Doldu. Ben hiç böyle bir şey beklemiyordum. Gerçekten ben küçücük bir tane pasta bekliyordum ve sanırım kabartma tozunu birazcık fazla koymuşuz. O Hanımefendi ne yaptınız? Yanlışlıkla yedim galiba.